Merhabalar, ben Yunus. Bugün normalde video gelmeyecekti ama Ahmet'in zoruyla gittim video atmaya karar verdim.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Şimdi önümüzde ne var? Ee, Meri, Merişlerin kahramanı Tera ve ve kılıçların kahramanı Kiplos var. Ahmet.
Ya.
Şimdi canlayan...
Buradan Ömer'le
A- Alo. Alo Ahmet.
bir dur dur.
Heh.
Buradan Ömer'le Eymen'e sesleniyorum. Ee, şey kaybettim. Hatta iki kez yaptım. İkisini de kaybettim. Sağ olsun. Biri bana beddua mı ne okudu?
Ahmet için F. Evet. Ahmet, şimdi sana bir strateji sorusu soracağım. Alo.
Hı.
Şimdi canlayanların kahramanını mı istersin? Yoksa kılıçlıların kahramanını mı istersin?
Benim için fark etmez.
Şimdi bakayım lan fiyat olarak hangisi daha üç yüz, beş yüz, iki nokta bir, iki nokta bir. Order hafif büyük general, oldur hafif general. Kiplos iyi gider ya. Çünkü T R hatırladığım kadarıyla hasar vermiyordu. Aldık desteği. Evet.
Bir de Crazy Bull.
Ha?
Adam bulmayın lan. Ben de B S girdim ya.
Hem, Ahmet hayırlısı ne zaman dönecek?
Pazar akşamı yola çıkacağız. Pazartesi okula gelmeyeceğim zaten.
Oğlum. Ya aga en sevmediğim yanı ne biliyor musun? Şu Kiplos hani kahraman ya.
Evet.
Emir veriyorsun. Algılamıyor. dört beş kere veriyorsun anca algılıyor Emre. En sevmediğim yanı o kahramanların. Evet. Madencilerden basalım. Elmas. Elmas. Kiplos var ya oğlum. Kiplos var. Aga hem zaten Kiplos şey de olmuyor. Gitmiyor da. Canı yok olduğunda belli bir süre kulede durup geri savaşa gidiyor ya. O zaten bayağı iyi yani o özelliği. O düşmanın türünü filemadan anlayabiliyor musun lan?
Harbi.
Düşmanın türü vahşi. Aa şey elinde. E, aa galiba bu bölümde şey vardı. Oraklıların galiba oraklıların şeyi vardı. Evet. Yeni tehdit mega mega kill. Hı hı. Kullanılabilir de ben pek tavsiye etmiyorum. Ağır birim ya. Yeni koruyucu bariyer. Bu kullanılabilir aslında ya.
Oğlum mal gibi osursan ona geri zekalı. Kodumun, go, kodumun andavalı ya.
Sinirlendi.
Oğlum bak.
Sen şu an videoda mısın?
Ha. Oğlum bak.
Arkadaşlar
Oğlum bak andaval herif. Karşında düş karşısında düşman var. Geri kuleye dönüyor. Halbuki canı da full. Ne bu şimdi? Kefensizliğin.
ben de gidelim.
Değil mi yani? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Okey. Şöyle üç, dört tamam. Kalanı yok ya. Kalanı bir şey yapmamız gerek yok da. Aga zaten Keep Lost yani her türlü hallettiği için madenci bassak bile yeter diyeceğim şimdi.
O sırada zip dosya.
Ha?
Zip dosyası aklıma geldi anlık.
<laughs> Hatırlatma ya. Anısı var.
Arkadaşlar P V Z'nin yani adamın ayaklarının affedersiniz götüne kadar her detayını çekmiş.
Aga zip dosyası ya normal. <laughs>
Ya bir normal diyor ya.
Lan mal. Şimdi bunu şeyden açsam, e, bilgisayardan açsam daha basit. Yani bilgisayar yanında. Arkadaşlar ben de çekirdek yiyorum.
Vay anasını. Bence bilgisayar olduğu için daha zor olur.
Ben de çekirdek yiyorum arkadaşlar. Bir yedi yüz seksen dört monimiz var. Moninin dibine vuruyoruz.
Bende de Moni.
bir, iki, üç, dört, beş. Aga be.
Oğlum bir şey değil mi? Biz burada cipsidir, e, fandasıdır birçok şey yedik odada.
Aha.
Ama hocanın haberi yok. Olsa bizi siker çünkü.
Evet. Ahmet General geldi. Yeni tehdit Stick Bear.
Sen şu Stick War Legend mı girdin?
Evet. Stick War, Stick Wars'a geldi. Stick War üç. Stick Bear. Aa şey lan. Tamam tamam. Oraklıların generali.
Aha double jumping yapabiliyorum sonunda.
Wow. Aga Kiplos geri döndü kuleye ya. Dur lan anasını satayım. Savunmaya geç, savunmaya geç.
Oğlum bir şey değil mi?
Tesla gibi.
Hayatımda ilk kez The Mike'la Miko kestim.
Ne?
Hı.
What is this? Oğlum madenci hızının arasını satayım. dokuz, on. Oğlum ya.
Adam toksik yaptı şimdi.
Allah'ım enzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oy, Miko'yu ikinci kez kestim.
Oğlum. Oğlum. Kiplos'un dönüşü muhteşem oldu lan. Kiplos yirmi yirmi beş tane askerle geri döndü anasını satayım. Ve kazandık. Kazan kazandık.
Oğlum video ikide bir köpek gidiyor.
Cesaretin varsa saldır. Bizim tarafımızda voltaik güç var.
Sen oyunu biliyorlar değil mi? Videosunu çektiydim.
Evet videosunu çektim oğlum. Yok kanka çekmedim anasını satayım.
Mega kumbaraya gidemiyorum.
İyo. Bakayım. General gitsin.
Biz ne yapıyoruz?
Kanka ne yapıyor olabiliriz?
Yani sen yarın Mehmet'lere gideceksin.
Yok gidemem.
Neden?
Hastayım.
Hastalığın da bir bitmedi maşallah.
Bizim hastalığımız ağır olur kardeş.
Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın. Bunun da kanalına abone olun, like atın da oğlum karşıya iki tane usta geldi.
Evet arkadaşlar. yirmi beş aboneye özel ev vlog videosu çekeceğim.
Oğlum karşıya iki tane master geldi. Sen neyin lafını yapıyorsun şu an bana?
Yani.
Altları da yok ya, sikeceğim. Ya bizimkiler daha anca altı üç falan.
İyi. E tabi ne diyelim. Yüksek kupa olmanın faydaları diyelim. Ben yak yani.
Hayır yüksek kupa değil ki, şu an mega kumbara girdim.
Oha. Oha. Oha.
Ulan maçtaki bizim takımda tek leş benim ha.
Wow.
E şimdi başkası. Ulan git bug'ı niye yapamıyorsun ya? Öf.
O, o kaldırıldı kankisi.
Yok kaldırılmadı var.
Vallahi. Ama çünkü Kit'in daga atlaması lazım.
Ben yapabiliyorum. Yo oğlum. Başka karakterler yapılabiliyor.
Aha.
Ben yapıyorum.
Ha. He. Öyle mi?
Hı hı.
üç yüz kırk altı anasını satayım. Ya dört altın var. Savunmaya geç şunu. Oğlum, oğlum savunmaya geç, savunmaya. Oy hayır yani tek maçta da iki genel fazla be.
O adamlar pro oynuyor ya.
Tek maçta da iki genel fazla ki yok. Ok.
Lan ben kupa maçı mı girdim?
Hi.
Has. Diyorum niye rakibim bu kadar zor?
Has.
Kupa maçı girmişim sanırım ya.
Ehmati po. Ehmati.
Ee sen Edgar ne durumda Yunus, kasabiliyor musun bensiz?
Saldık ya. Biri var mı?
Ya bir de bir şey diyeceğim. Gönderine beni en tipsiz, en çirkin halimi koymuşsun ya.
Nasıl lan? Lan dur. Gir savunmaya dur lan. Valla.
Ha, en çirkin.
Valla. Valla. Ya ne bileyim oğlum, sende tek bir fotoğrafı yok ki. Onunla gittim başka fotoğraftan çaldım ben. <laughs> Oğlum madenci hiç kasmıyor ki anasını satayım.
Of.
Oğlum bu mavi madenci bir sike yaradığı yok lan.
Hı.
Hiç.
Ya anasını sikeyim ya. Maç kaybediyorum. Olamaz.
Ya.
Ben niye, ben niye mal gibi kupa maçı gittim ki?
Çok zekisin ondan.
Senden zekiyim en azından. Ona şükür et.
Oh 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 oh.
Senin I Q benim I Q'm kadar yetmiyor.
Ne?
Senin I Q'm benim I Q'm kadar yetmiyor.
Olsun. Canın sağ olsun kanka.
Ya. Bunu sen diyorsun.
<laughs> Ben diyorum. Tamam yok kristal kasayım. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Tara sağ ol ya. Ultisi sağ olsun.
Tara nasıl oynuyor? İyi mi oynuyor?
Çok iyi oğlum.
Hmm. Sen ona bir arkadaş isteği at.
Neden? Senin yararına yarayacak değil mi?
İyi.
Atmayacağım.
Öyle olsun.
Ya öyle olsun başladı şimdi. Ya geber geber.
Öyle olsun. Video ikide birde gidiyor. Ondan şey bir ayarlama yapmam lazım da. Yani video ikide birde gidiyor, ben ne yapayım anasını satayım. Ya neyse. Devam edelim. Madenci çalışıyor. Arkadaşlar şu mavili madencinin ne işe yaradığını gram, gram anladığım yok. Şuradan bas bir tane. dört var aynen. dokuz on. Zaten mücevher kalmadı. Ya zaten altınımız da kalmadı. Ben de çekirdek çitliyorum. Arkadaşlar bir dahaki video e, Nus'ta erkek trolleme videosu olabilir. Onu diyeyim. dört beş tamam. Okey beş tane. Güzel. Yeriz. Let's eat.
Okey, yeriz de sıkıntı değil canım. Okçu lazım, okçu. Yakın dövüşü yaşanasın. Bunu zaten Sparent sağlıyor da. Sparent. Sparent. Şunu ver mesela. Bir bakalım, bir yoklayalım elemanları. Bakayım bakayım. Bunu yoklarken yani düşmanları yoklarken yeni, yeni tehdit keşfettik. Megiş, Me Magis. Oğlum, sallayacak başka isim bulamadınız mı lan? Magis ne oğlum? Neyse. Tamamdır. Tamam, çık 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 şunun şeyinden. Geberecek şimdi de zaten de gebersin. Okçular eğitiliyor. Eğitilsinler. Evet. Yavaş yavaş. Hiç acelemiz yok canım. Ne acelemiz var? Arkadaşlar bu arada ben part part olan yerleri elimden geldiğince birleştirmeye çalışacağım. Onu diyeyim. Bakayım. Şimdi var var tamam. altmış yedi ya. Sparta basmak. Sparta basmak lazım da aslında. Aslında da. Da yani. Aslında da da yani. Aslında şu mavi madenciler Keep Loss için büyük ihtimalle. Arkadaşlar şimdi bildiğim kadarıyla Tera vurmuyor. Yani genel ama vurmuyor olabilir. Yani ondan. Bakıyoruz. O kadar okçu var. Aha. Tamam, fight. Tamam, fight. Bak video güme gitti. Hem de maç güme gitti. Mükemmel. Evet, mükemmel mükemmel ya. Arkadaşlar ben size videoyu durdurayım. Bir gelir misin canım? Git anasını satayım, niye? Ne oluyor lan, oyun çöküyor anasını satayım. Ölüm. Bu ne lan? Yeniden başlatıyorum.
Arkadaşlar bir dakika.
Arkada niye ses geliyor lan?
Okey. Tamam. Ufak bir sıkıntı çıktı da. Ufacık. Arkadaşlar ben size videoyu durdurayım. Fight kısmı gelince. Evet arkadaşlar, fight'a başladık. Şimdi düşman takımına doğru saldırıyoruz. Hmm. Ama kaybediyoruz gibi. Yok lan. Kazanıyoruz bir durdurmak için. İşte geri getirmek için. İşte ya anladınız siz. Tam da tam gaz devam ediyoruz. Ama edemiyoruz. Ha. Kazara yaptık. Yok ya. Adamın okçusu var mı? Var. Ama olsun. Yeneceğiz. Yok yok dur, savunmaya geç. Evet. Hiçbir şey olmadığında madencileri göndereceğiz. Ne yani? Hiçbir son çare olarak madencileri göndereceğiz. Son çare olarak da. Öncelikle bir ecükle okçu basalım. Ecük. Ya. Oğlum Kiplos yok lan. Kiplos yok oldu. Kiplos gitti anasını satayım.
Ha. Şunu da bir gel bakalım sen. E, git bakalım sen geri dön. O ne biçim zıplamaydı lan, zıpla. Saldırıya geçtik. Oyunumuz da kasıyor, çok güzel. Öfke. Hmm. Hadi oğlum. Aga be. Tamam, çok iyi. Tamam, artık kuleyi aldık. Evet arkadaşlar. Kazandık. Bugünlük iki veya üç maç atmış olduk. Neyse iki maç atmış olduk. Belki de size göre iyi oynuyorum. Belki de size göre kötü oynuyorum. Orasını siz iyi bilirsiniz. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.